Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl elmas makinesi yapılır onu göstereceğim. Envanterime bir sürü geliyor.
Bizim iş ne olacak? Hangi iş? Zeyno. Kaç kere dedim ulan, getir parasını al kızı. İyi ya, ben niye gideyim Almanya'ya? Para biriktirmeye.
Oha lan. Oğlum lan bu ne? Dur lan ben bu şunu şöyle.
Baban götürürse kefası yemeğe bitirek.
Zeyno. Ya bak.
Ben dedim de bana Ağzına De ben getirmez de.
Sana eyvallah demeye gelmiştim.
Vay.
Vallahi getir. O döndü bu ağrım
Babanla konuştum. Başlık parasını getirdim.
Oha lan oğlum.
Şu battaniyelerin hepsini kaldırıp çarşaf sereceğim İstanbul.
Lan oğlum.
Ha biz kendimiz görsün getir çağırdın mı para verme. Bak hele bu senin mi?
Hı hı.
Nereden aldın sen bunu?
Sen nereden getirdin onu?
Sana diyorum şurada atılıydı.
Şunları arkadaşlar şuraya koyalım.
Çok güzel bir şeymiş, ona baktım.
Arkadaş.
Yaprağı şuraya asayım o dolabın üstüne de.
Arkadaş. Şunları hemen silelim.
Devam edelim.
Ve şunları hemen şuraya.
Baba pep şişeleri biriktiriyor mu daha?
Ve arkadaşlar bakın komut yazmamız gerek bunun için. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın onun için hemen şuraya arkadaşlar hemen şey yazacağım arkadaşlar, komut bloğu. Tamam arkadaşlar aldım. Bakayım şurada yazıyor mu?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yazıyor. Bakın şurada. Heh. Tamam. Bir de arkadaşlar şuradan altın bloğu alın elinize. Abi bir altın basınç plakası alın arkadaşlar. Altın ağır, ağırlıklı basınç plakası hafif. Bir şey olmaz. Şimdi şöyle bir şey yap yapın. Buraya bir bu komut bloğunu yazın. Ve arkadaşlar buraya yine ve o benim o benim şey bu simgeyi yazıp bir de A yazın. O simgeden sonra da arkadaşlar şey yapacağız arkadaşlar. Buraya diamond arkadaşlar ve yazdık. Ama arkadaşlar bu kadar da değil. yüz istediğiniz kadar yapın.
Ne biliyor musun? El süpürgesini, küre, bir de şeyi unuttuk.
Bakın arkadaşlar ben şöyle yaptım. Arkadaşlar.
Babana biber turşusu getiriciydim onu.
Evet arkadaşlar komutumuz oldu. Şimdi arkadaşlar e, durun. Tamam arkadaşlar. Şimdi buna basarsak bir bir sürü elmas gelecek.
Ulan iyi ki televizyon var.
Gittiğimi öğrenmeye çalışıyorsun değil mi?
Moo!
Üzgünüm. Ondan önce öğreneceğin başka şeyler var.
Daha yeni açık bence babam onları.
Madem sen kaşındın, sıkı dur bakalım. Hani sekiz yıl sonra barda ilk karşılaşmamızda Öykü benim kızım mı diye sormuştun ya bana, hatırlıyor musun? O zaman yalan
Şunlara e, elimizden atalım.
Yemeyin. Sefa yemeyin. Soruyarsın içeri.
Şunlar gitsin, gereksiz.
zamanı geldi.
Arkadaş. Elmas makinesi yapması. Evet arkadaşlar, bugün sizlere arkadaşlar elmas makinesi nasıl yapılır onu gösterdim. Her neyse arkadaşlar, daha fazla böyle elmas makinesi yapma şeyi istiyor, videosu istiyorsanız like arkadaşlar.
Oyun şeylerini akşam getirdi önüne.
Mesela ben şimdi şuraya yazayım arkadaşlar.
Ben de onun yuvarlaklarını yapayım. Mutfağını bitireyim.
Abone
Eve gittiğimizde ilk işim göndermek.
olup.
Ha?
Tamamdır arkadaşlar, şurada işte yazıyor. Üsttekini okuyun. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şuraya gidelim ve okuyun. Durun lan, en aşağıdaymış.
Ama
Abone olup like atabilir misin? Her neyse arkadaşlar, daha başka makine de var. Arkadaşlar bu makineyi arkadaşlar bir de durun.
Cemil'de şey diğeri he.
Ha. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.